Rüyada sürme kabı görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Sürme kabı görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada sürme kabı görmek. Sürme kabı, rüyada sürme kabı görmek, halkın islerinde din ve mallarını ıslaha çalışan bir kadına delalet eder. Çünkü göz dinin dayanağıdır. Sürme kabı ise, gözü ıslah için konulmuştur. Rüyada sürme çekilen aleti sürme. Devamını, ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.